Hayatımızda en merak ettiğimiz ama en konuşamadığımız konu. Ne annemiz anlatır ne babamız. Kime soracağız? Diyorlar ki var olma sebebimiz. Peki nasıl? Of, çok bunaldım. İnternete baksam ne kadarı doğru? Arkadaşıma sorsam o benden bilgisiz. Öğretmenim kızar. Bakkal amca kovar. Yani konu hiç açılamaz. Açılsa da ayıp, yasak, günah. Büyüdüm. Evlendim tabii ki. Çocuk da oldu. Ama ben hala bir sürü şeyi bilmiyorum. Yakında çocuk sormaya başlar. Ne diyeceğim? Boş ver. Cevap hazır. Ayıp, yasak, günah. Yo, burada artık kırmızı nokta devreye giriyor. Doğumdan ölüme kadar cinsellik nedir, ne değildir her şeyi öğreneceğiz. Vücut, cinsel organlar, psikolojimiz, gençlik, yaşlılık, estetik operasyonlar, hastalıklar, tedaviler derken cinsellik hakkında neyi merak ediyorsak utanmadan, sıkılmadan bilgileneceğiz. Kırmızı Nokta. Kırmızı Nokta'ya hoş geldiniz. Biliyorsunuz burada hep cinsel sağlık, cinsel sağlık diyoruz da cinsel terapileri konuşuyoruz. Yani nasıl işte gitti de şöyle oldu da bunu yaptık, şunu yaptık ama gerçekten cinsel terapi nedir diye hiç konuşmadık bugüne kadar. Yani cinsel terapiye başvuran bir insan nelerle karşılaşacak, nasıl bir terapi görecek? Sizi biraz aydınlatalım istedik. Hani diyeceksiniz ki şimdi Ekim'den beri program yapıyorsun, şimdi mi anlatıyorsun? Ama biliyorsunuz biz aynı konuyu defalarca da anlatıyoruz burada. Çünkü yazın ta ortasına kadar programımız var her gün. Onun için de bir kere daha konuşalım dedik. Daha önce aslında konuşmuştuk cinsel terapileri başka bir açıdan. Ee, Profesör Doktor Nesrin Dilbaz bizlerle birlikte. Kendisini görünce tanıyacaksınız zaten. Psikiyatrdır. Biliyorsunuz ben psikiyatrları çok seviyorum. Onun için de cinsel terapi konuşmak için Nesrin Hanım geldiler sağ olsun. Bakalım neymiş cinsel terapi diyeceğiz. Ama ilk önce biliyorsunuz tanıtım var. Tanıtımdan sonra hemen konumuza dönüyoruz.
Billur Kalkavan bu gece cinsel terapileri tartışıyor. Hangi cinsel sorunlar terapi yoluyla tedavi edilir? Çift terapileri nasıl olur? Terapi sürecinde kadın ve erkek nasıl farklılıklar gösterir? Billur Kalkavan soruyor, uzmanı yanıtlıyor.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sizi çok seviyoruz çünkü. Çok neşelisiniz, hoşsunuz, güzel anlatıyorsunuz. Gerçekten biz burada şimdi konuşuyoruz her konuyu da cinsel terapiye giden bir insan. Bir kere cinsel terapi nedir? O öyle başlayalım. Sonra hani ne tipleri vardır, nasıl yapılır filan siz bize anlatın.
<chuckles> Rica ederim. Şimdi öncelikle dediniz ya psikiyatristleri çok seviyoruz. Biz de e, söyleyeyim, psikiyatristler sizi çok seviyor ama herkes sizi çok seviyor.
Ya çok teşekkür ederim.
Yalnızca yani psikiyatristler değil.
<laughs> Biz de sizin gibi delileri çok seviyoruz <laughs> dersiniz.
<chuckles> Herkes sizi çok seviyor yani.
<laughs>
Çünkü gerçekten özellikle cinsellik ve cinsel sağlıkla ilgili program yapmak cesaret isteyen bir iş ve çok da güzel yapıyorsunuz bunu.
Hep öyle diyorlar da yani ben de diyorum ki hani biz bunu çok senelerdir yapıyoruz ama ben ta Elmax belki iki bin beş iki bin dörtte başladım.
Hı hı.
Hep bir gün bir gün bir gün. Bana çok kolay geliyor. Aslında niye cesaret istiyor anlamıyorum ki. Hani bir böbreği konuşmaktan, bir kalbi konuşmaktan ne farkı var? Ve bizim varoluş sebebimiz diyoruz. Keyif aldığımız bir şey.
Evet.
Bir de hani öbür belki organlarımızdan çok keyif almıyoruz. Sadece işlevlerini biliyoruz. Ama bu bir de keyif meselesi.
Ama kimse konuşmuyor konuşmaya gelince.
Çok doğru çünkü kimse böyle bakmıyor olaya. Yani hani baktığınızda normal insanın normal işte yemek yemek gibi, zevk aldığı diğer işler gibi bakmıyor. Sanki bu konuşulmaması gereken, ayıp olduğu, yani insanın gereksinimlerinin içinde sayılmaması gerekli gibi gördüğü için.
Ya ve dünyada görüyorsunuz nasıl bir durumda, değil mi?
Evet. Böyle olunca da <laughs> tabii ki sapkın davranışlar, yani bilgisizliğin getirdiği olumsuzluklar da maalesef çok fazla görülüyor.
Ve Türkiye'de de değil sadece, değil mi? Yani bütün dünyada bu, hele Amerika falan bizden beter durumda aslında.
Tabii tabii bütün dünyada.
Çok özeniriz ama.
Evet. Çok haklısınız. Hani burada cinsel özgürlükle işte cinsel sağlığın eşdeğer gitmediğini görüyoruz. Özgürlük başka bir konuda, bilgi sahibi olmak başka. Çünkü zaman zaman özellikle özel biliyorsunuz programlar var bunun için, işte cinselliğe yönelik suçlarla ilgili Amerika'da falan çok daha yaygın görülüyor maalesef.
Çok var, evet. Keşke burada da olsa. Biz burada bir de suçları da yok sayıyoruz hemen hemen çocuk.
Evet, birçok şeyi yok sayıyoruz aslında baktığımızda. Şimdi gelelim sorduğunuz soruya, terapileri.
Evet, cinsel terapi nedir?
Evet, aslında terapi nedir diye baktığımızda terapi İngilizce tedavi karşılığıdır biliyorsunuz. Ama genellikle terapinin önüne bir şey eklersiniz. Eğer medical terapi diyorsanız ilaç tedavisidir, tıbbi tedavi. Cinsel terapi dediğiniz zaman da cinsellikle ilgili bir tedaviden söz ediyoruz. Ama bunun içinde cinsellikle ilgili bir ilaç tedavisi değil, tamamen terapötik yani psikoterapi yöntemlerini kapsıyor.
Hmm.
Yani ter-, psikoterapi yöntemleriyle cinsel sağlığı oluşturabilme ya da cinsel herhangi bir işlev bozukluğunu tedavi etmek için kullandığımız tüm terapötik yöntemleri aslında bu başlık altında inceliyoruz. Bugün zaten detaylara girdiğimizde de en sık kullandığımız yöntemler bilişsel davranışçı terapi ki çok sıklıkla birçok konuda da ele alıyorsunuz bunu. Ki biraz daha gelişmişi var, şimdi biz buna metakognitif tedavi diyoruz.
Ne demek oluyor tam olarak?
Metakognitif tedavi de şimdi cins, e, kognitif tedavi dediğimizde oluşan bir olayın sizdeki kognisyonunu inceliyoruz. Örneğin diyelim ki işte bir bıçak gördüğünüzde karşınızdakine zarar vermekten korkuyorsunuz. O zaman ne kadar zarar verebileceksiniz? Ne kadar yüzdesi var?
Ha.
Bu olasılık nedir? Bunu bilişsel tedavi, kognitifte konuşuyoruz.
Ha, bu o zaman her kişiye göre değişiyor, değil mi?
Değişiyor. O sorun alanına bağlı tabii ki, ama metakognitife geçtiğimizde de artık bu olayın olma olasılıkları değil de o korku duyduğu, endişe duyduğu duyguya odaklanıyoruz.
Genelleme yapılamıyor. Hmm.
Şimdi gelelim cinsel terapiye baktığımızda da, yani işi biraz daha şey yaptığımızda hem bilişsel tedavi ama özellikle de davranış tedavisi uyguluyoruz. Şimdi davranış yani behavioral terapi dediğimizde de doğrudan insanlardaki yanlış davranışları ya da oluşan bazı sorunları davranışları modifiye ederek, değiştirerek, doğrusunu yerine koyarak yaptığımız psikoterapiye de biz davranış tedavisi diyoruz.
Hmm.
Çok sıklıkla cinsel tedavilerde de e, davranış tedavisini uyguluyoruz.
Yani aslında o zaman cinsel terapilerde fazla bir ilaç şeyi yok, değil mi? Yani bazı durumlar haricinde çok ilaçlı bir Terapi şekli değil.
Evet, yani çok nadir, hatta bazen ilaçların direkt o hastalığa, cinsel işlev bozukluğuna etkisi olmamasına rağmen yan etkisinden yararlanabiliyoruz. Diyelim ki hemen çok bir örnek vereyim. Erken boşalması olan bir erkekten söz edelim. Erken boşalmayı tedavi eden ilaç yok. Ama bazı ilaçlarımız var, bazı antidepresanlarımız. Bunlar ağız kuruluğu yapıyor. Örneğin baktığımızda kabızlık yapıyor. Beraberinde de boşalmayı geciktiriyor. Yan etkisi bu.
Hmm.
Ama bazen hani bu yan etkisinden yararlanmak adına tedavide kullanıyoruz. Ama doğrudan cinsel işlev bozukluğu üzerine olan bir tek işte son yıllarda çok da popüler olan özellikle impotans dediğimiz, yani erektil disfonksiyon ya da sertleşme sorunu olan erkeklerde, evet, o da penisteki kan akımını arttırmaya ve sertleşmeyi kolaylaştırmaya yönelik ilaçlar var.
Aldıkları ilaçlar var. Ama zaten burada olduğu için sorun değil mi?
Evet.
Yani o vücut fonksiyonlarına çok etki etmiyor herhalde. Onun için bir ilaç yapamıyorlar herhalde.
Aynen, çok haklısınız.
Düşünce şeklini değiştiren bir ilaç olsa keşke.
Valla, e, tam yani <laughs> çok doğru.
<laughs> Herkese verirdik Türkiye'de cinsellikle ilgili düşünceleri değişsin diye.
Tam böyle hani on ikiden vurdunuz bunu.
<laughs>
Çünkü gerçekten her şeyin başında düşüncelerimiz ve inanç sistemlerimiz olduğu için onları değiştirecek bir ilacımız yok. Ancak biz değiştirebiliriz. Düşüncelerimizi ve buna bağlı davranışlarımızı değiştirdiğimizde de cinsel zaten sorunlarımızı, cinsel işlev bozukluklarını da otomatikman tedavi etmiş oluyoruz.
Çok üzülüyorum ben, biliyor musunuz? Bu programı yapmaya başladığımdan beri hani eskiden haftada birlerle iyi, daha iyi idare ediyorduk. Şimdi daha çok sık <laughs> duyuyoruz sorunları.
Evet.
Biz bayağı sorunluyuz yani. Sadece Türkler olarak da demiyorum, insanoğlu olarak artık bakıyorum ben bu olaya.
Gerçekten.
Çünkü üç aşağı beş yukarı dünyanın her yerinde cinsel sorun vardır. Çok aşmış ülkelerde bile vardır ama insanın kafası böyle olduğu sürece, değil mi?
İnsanın olduğu her yerde. Evet. Evet, insanın olduğu her yerde, e, nasıl, e, çok basit aslında baktığımızda yeme sorunları insana özgü sorunsa var.
Evet.
Yani işte bakıyorsunuz obezite var, tam tersine zayıflık, anoreksiya dediğimiz var. Ya da yediğiniz yemeklere bağlı olarak gastrit, ülser gibi ya da bağırsak sendromlarınız var.
Ya neler, evet doğru.
Yani bütün bunları görüyorsa aynen <laughs> nelere mal oluyor.
Kalp, tansiyon, her şey olabilir. Yemek bize ne çok kötülük de yapabiliyor yani.
Doğru. Diğer taraftan da baktığımızda yemek kadar doğal bir ihtiyacımız olan cinsellikle de ilgili tabii ki son derece evrensel, ona bağlı, e, sorunlar da oluşuyor.
Peki şeyde Türkiye'de terapiye giden insanları oranlarsak sizin hani az çok tabii herkesi bilemeyiz ama çok düşük bir oran mıdır?
Evet.
Şimdi bayağı bir ilerledi aslında eskiye nazaran, değil mi?
Evet, ilerledi. Şimdi bazı hastalıklarda, yani bazı cinsel işlev bozukluklarında doktora gelme oranının daha fazla olduğunu görüyoruz. Daha sık görüldüğü için değil, doktordan yardım alma, e, talebinin daha fazla olduğu için.
Çocukları olmadığı için diyor doktorların çoğunluğu.
Evet, birincisi çocuklar olmadığı için.
Çocuk olacağı zaman.
Ben hatta biraz daha bunu şöyle söylüyorum, doğruyu söylemek gerekirse. Mesela vajinusmus rahatsızlığı olan kadınları Doktora geliyor. İki nedenden dolayı. Bir tanesi tabii normal bir cinsel birleşme olmadığı için çocuk sahibi olmuyorlar. Ama en önemlisi vajinusmus aslında erkeğin cinsel fonksiyonunu da engellediği için erkek zorluyor.
Ya evet.
Yani zorluyor çünkü bu şekilde bir, evet bir cinsel
Aa. Canları o zaman acıyor çok değil mi ya da?